Evimizin temizliğini nasıl yapacağız? Bunu nasıl ayarlamamız gerekiyor? İşte evde temizlik için size bir ipucu vereceğim. Şimdi ev temizliğinde hangi alanlar temizlenmesi gerekiyor? Bunların hepsini sırayla göstereceğim ama önce neyle temizlememiz gerektiğini bilmemiz lazım. Marketlere gittiğinizde genellikle hijyen ürünleri satan bölümlere gelirsiniz. Yani deterjanların belki bir arka sırası oluyor. Hemen oraya gittiğinizde banyo o, köpükleri, banyo spreyleri, mutfaklar için spreyler. Mutfaklara baktığınızda kir ve yağ çözücü der. Banyoya gittiğinizde leke çözücü der. Ama hiçbir tanesinde virüsleri, bakterileri öldürür demez. Bazılarının üzerinde ise antimikrobiyal etki yazar. Burada arkasına baktığınızda koronavirüs yazamayacağına göre bunun bir listesi yayınlandı. Hangi ürünler koronavirüsü yüzeylerden temizler diye açıklanan C D C'nin Amerika'da yayınlanan listeye baktığımızda birinci sırada çamaşır sulu ürünler geliyor. İkinci sırada dezenfektan ürünler var ama bu dezenfektan ürünlerin koronavirüsü yazmayanların da en azından tüberküloz basiline karşı etkilidir diye yazması lazım. Ee, buna dikkat edelim. Eğer bir hijyen ürünü alıyorsanız arkasında en azından T B C'nin yazıyor olması gerekiyor. Veya çamaşır suyuyla yapacağız. Çamaşır suyuyla nasıl yapabiliriz? Ee, bu bence önemli. Şuradan hemen bir kaşık alacağım. Kaşık alacağım. Evde kendi dezenfektanınızı kendiniz yapabilirsiniz. Evet. Evde kendi dezenfektanınızı kendiniz yapabilirsiniz. Nasıl yapacağız? Şöyle şuradan bir kase aldım. Şimdi herkes hemen formüllerimizi de arkadaşlarım ekrana verecekler. Şuradan çamaşır suyumuzu aldım. İnşallah üstümüze damlatmayız. Evet, şöyle aldım. Şimdi eğer gıda yüzeylerini temizleyecekseniz, daha tüm yüzeyler ve gıda yüzeyleri ikisini hazırladığınız dezenfektanın farklı olması lazım. Farklı konsantrasyonda olması lazım. Gıdalarınızın temas ettiği mutfak tezgahları veya kesme tahtaları gibi alanları temizleyecekseniz sadece bir kaşık bu su, bir kaşık bir litreye, e, burada şu anda yaklaşık bir buçuk litre var. Bir litreye bir yemek kaşığı, bir buçuk litreye bir yemek kaşığı atıyoruz. Şimdi bunu nasıl analiz edeceğiz? Bunun içerisine bir madde katacağım. Bu maddenin adı fenofitalein. Yani bir indikatör, kimyasal bir indikatör. Sadece ne kadar kattığımızı görelim diye hemen şöyle attık mı? Görmüş olduğunuz gibi normal suya döktüğümüz zaman böyle bir bulgusu yok. Yani şurada hemen size gösterebilirim. Bakın burada da normal su var. Normal suya döktüğümde görmüş olduğunuz gibi herhangi bir renk değişikliğini görmüyoruz. Bakın kayboldu gitti. Ama buraya baktığımızda içerisine attım ve sadece bir kaşıkla e, koyduğumda aşağı yukarı renginin oldukça değiştiğini ve dezenfeksiyon kapasitesine geldiğini, bazik bir çözelti olduğunu hissedebiliyoruz. Fakat tüm yüzeylere yapacaksak bu bir buçuk litre ne kadar koymamız gerekiyor? dört yemek kaşığı. Bir koymuştuk. Bir daha ilave ediyoruz. Rengi daha da koyulaşacak bu indikatörün. iki, dört. Sadece dört yemek kaşığı bir buçuk litre katmak yeterli olacaktır. Ee, C D C'nin rakamlarına göre bu temizlik e, ajanlarını sizlere belirttik. Peki ne yapabiliriz? Bunu bir leğene boşaltabilirsiniz. Renginin şu anda mor olması çok önemli değil. Ama böyle bir bezle hangi alanları temizleyeceğiz? Şimdi hep birlikte hangi alanları temizleyeceğimize bakalım. on gizli yer var. Her gün temizlemeniz, her gün mutlaka silmeniz gereken yerler. Hep elimiz gidiyor ama temizlemek aklımızın ucundan geçmiyor. Bu hazırladığımız solüsyonla buzdolabı kapı kollarını temizleyeceğiz. Çünkü sadece siz değil, başkaları da oraya dokunuyor. Devam ediyoruz. İkincisi elektrikli süpürge kolu olabilir. E, çünkü evinize gelen giden birisi varsa belki o da kullanıyordur. Temizleme sprey şişeleri e, hiç temizlemek aklımıza gelmiyor ama onları da kullanıyoruz. Kullandığımız zaman geri bırakıyoruz. Dördüncüsüne bakalım. Dördüncüsü neymiş? Belki aklınıza hiç gelmeyen ama çocuklarınızın en fazla temas edebilecekleri süpürgelikler. Süpürgelikleri de böyle kenarları silmek lazım. Süpürgelikler daha çok mikropların itilerek, hani bezle sildiğimiz zaman e, normal alanı siliyoruz. Normal alanı sildiğimizde yer değiştiriyor mikrop. Oraya doğru itiliniyor. Dolayısıyla oraları silmemiz gerekiyor. Özellikle küçük çocuklarımız varsa önemli dedik. Mikrodalganızın düğmeleri veya fırınızın düğmeleri aldınız bu bezi. Bu bezi aldınız, geldiniz bu düğmelerin olduğu yerleri, bunları da silmeniz gerekiyor. Çünkü mikrodalga yine genel kullanıma ait bir şey. Evinizde herkes kullanabilir. Mikrodalganız yoksa normal fırınınızda da, ocak kollarınızda da aynı temizliği yapmakta fayda var. Elektrik düğmeleri, yani odanızda ışığı açma kapama düğmeleri de yine bu şekilde temizlenebilir. Bunlar diyelim ki bir otele gittiniz veya diyelim ki başka bir yerde kalmaya gittiniz veya ofisinizde bu alanlardan hangileri varsa oralarda da bu temizliği yapmanız lazım. Tedbir e, olarak bunları söylüyoruz. Başka neresi var? Tabii ki klozetin sifonu var, değil mi? En çok bir tuvaletin sifonu el yıkamadan kullandığımız bir şey. Dolayısıyla oranın doğal olarak kirli olduğunu düşünüyoruz. Buna da dikkat edelim. Hemen başka sırada ne gelecek? Evet, ne gelecek? Kapı kolları var aynı e, durumda ve sonrasında işte çekmece kulpları e, geliyor ve son olarak da hatırlatmamız gereken bir yer var. Araba kullanıyorsunuz ama direksiyonunuzu silmek çok aklınıza geldiğini düşünmüyorum. Buna da dikkat edin diyorum.